Merhaba arkadaşlar.
Kızgın Öğretmen'in ikinci bölümüne geldik.
Kızgın Öğretmenin ikinci bölümü.
Birinci bölümünü komple bitirdik arkadaşlar.
Evet.
Komple bitirdik bu bölümü. Chapter 1 yazıyor. Komple bitirdik.
Ay.
Bakın.
Dur.
Durun bir dakika, bir dakika.
Dur.
Evet. Şimdi ikinci bölüme geldik. İkinci bölüme nereden geçiyoruz Ahsen'cim? Bana yardımcı ol. Ekranda çok orası değil.
Alt bölümü.
Hayır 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 hayır, orası değil. İkinci bölüm burası.
Neyse. Aa!
Evet, satın aldık. Şimdi başlayalım. Rat Attack bölümüyle başlıyoruz. Neler var orada?
At.
Fareler falan, bir görev yapacağız.
Ben
Biz ilk kez oynuyoruz arkadaşlar. Mutfağa fareler basmış.
Stay away from my delicious cake.
Biz mi yaptık yoksa? Fare deliğinden mi gelmiş hepsi ya?
Evet.
Hepsi, biz bakalım ne arıyoruz? Fare arıyoruz. Fare, fare, fare. Evet. Kızgın öğretmen, sevgili kızgın öğretmen. Şimdi orada durdum. Biz oradan geçemeyeceğiz.
<laughs>
Vallahi yakalıyordu. Az daha yakalıyordu bizi. Hadi güle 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 güle. Git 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 içeri içeri. Evet arkadaşlar, şimdi görevimiz icabı. Ah. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Önce nereye gideceğiz Hasan, bir fikrin var mı?
Ah gitti.
Evdeki fareleri uzaklaştıracağız.
Evet. Hadi.
Nereye gideceğimizi bilmiyorum ki.
Mutfağa.
Mutfağa gideceğiz. Mutfaktan ne bulacağız?
Peynir.
Önce mutfaktan gidelim, peyniri bulalım. Evet, yukarıda da...
Aa, kızgın öğretmen orada.
Nerede? Mutfakta mı şu anda?
Evet. Aç.
Aa!
<laughs>
Hasan bizi görmedi. Ya bu oyunu seviyorum, bizi görmedi. Aklım çıktı bizi yakalayacak diye Hasan. Şimdi o oraya otur dursun, biz şurada. Allah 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 Allah. Yakalandık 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 yakalandık. Hadi git lütfen, git lütfen, git lütfen. Evet, o şimdi gidiyor. Peynir neredeydi Hasan?
Şurada.
Dolaplarda. Peynir yok burada.
Burada değil.
Ah, peynir.
Evet.
Evet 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 evet, şurada. Peyniri aldık.
Kızının elindeymiş.
Gözümün önünde göremedik peyniri arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Başka bir şey daha bulmamız lazım.
Fırına.
Fırın.
Kafan kapana.
Kapana. Kapan nerede?
Fare kapana.
Fare kapanı nerede olabilir sence? Bir fikrin var mı?
Nerede? Nerede olabilir?
O şimdi gitsin bakalım. Şöyle bir içeriye mi girecek? Nereye gidecek o? O nereye gidecek? Şöyle bir girsin. Mutfağa girdi mi? Mutfağa girdiyse biz de hemen yukarıya. Yukarıya fare kapanını bulmaya gideceğiz. Fare sesleri geliyor sanki Hasan, fıçık fıçık diye. Sen fareleri sever misin Hasan?
Sen beni yerler.
Ne? Yerler mi? Fareler yerler mi insanı? Ama doğru, yiyebilirler Hasan. Birçok fare, bir sürü fare olursa yerler.
Yerler.
Şimdi fare kapanını bulacağız arkadaşlar. Nasıl bir odadaydı? Eldivenleri geçen bölümde eldivenleri bulduğumuz odada olması gerekiyor.
Ama işte o oda nerede? Ben o odayı unuttum. Burası mı?
Evet.
Burası değil mi? İşte? Evet burası.
Bak.
Burası fare kapanı da şurada. İşte bakın böyle fare. Fare kapanı bunu buraya mı koyduk?
Evet.
Ha tamam. İkisini de koy.
Fareler yesin diye.
Fareler nerede o?
Kapandı, kapandı. Fare kapandı.
Nerede kafamda?
<laughs> Fare kapandı.
Fare kapanı. Şimdi fare kapanı nereye koyacağız? Fareler en fazla nerede olursa oraya koyalım.
Dışarıda, dışarıda.
Dışarıda mı?
Evet, atla, atla orada.
Tamam. Atlıyorum. Evet atladım babacığım. Nerede? Nereye gitmem lazım?
Şurada arka.
Arkaya gidiyorum. Ahsen sen bayağı biliyorsun bu oyunu. Bize tarif ediyorsun. Gördün, duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi Ahsen bize tarif edecek oyunu.
Arka nerede?
Nereye gideceğiz başka?
Şurada.
Şu içeriye mi?
Evet.
Tamam girdik içeriye.
Gir.
Burası bodrum kat.
Evet. Bak.
Karanlık bir bodrum kat. Fareler nerede? Fareler. Oo, Ahsen her yeri fareler basmış, farkında mısın?
At.
Bırakıyorum bunu buraya.
Bırak. Bırak.
Bıraktım. Aa, hepsi girdi ya.
Al. Al. Alsana.
Aldım. Şimdi nereye götüreceğim?
Fırına döküldü.
Fırına mı?
Evet.
Tamam, fırının içine götüreceğiz şimdi bunu. Ama buradan çıkmayalım ya. Burada bir yol vardı. Yukarıya direkt evin içine çıkıyordu.
He.
Neredeydi o yol? Şurası mıydı?
Burnumda.
Evet, burası direkt evin içine çıkıyordu. Şu an kızgın öğretmen zaten içeride galiba.
Evet, saplandı belki.
Bence şu saklanalım. Şurası neresi?
Baba onu biz kandırırım. Merhaba derim.
Aa, şu anda kekini yiyor. Sen kekini. Kek. Ah, biz vallahi burada yakalarsa biz buradan çıkamayız Ahsen. Başka oda yok burada. Başka oda olmadığı için de buradan çıkamayız. Şimdi o dışarı çıktığı gibi biz içeriye gireceğiz.
Heh.
Fırının içerisine çıktı mı?
Çıktı.
Dur. Orada. Yerine bir otursun. Otur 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 otur. Aa sen geldi ya.
Allah!
I will punish you, you
Aa, sen yine yakalanıyordun.
O fırını fırına!
Vallahi. Dur ama gitsin. Heh gitti. Fırın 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 fırın.
Fırını.
Bu fırın mıydı? Hangisi fırın?
Evet, evet.
Şu mu?
Aç.
Bunun içine bıraktım.
Kaç. Kaç.
Kapağını kapatmıyoruz mu?
Kaç.
Şöyle şuraya da saklandım arkadaşlar. Şimdi o kekini almaya gelecek. Evet kekini koydu. Kek hazırlamış. Şimdi keki de fırında ısıtmaya gelecek.
I really am the best chef in the world.
Pişirmeye daha doğrusu. Pişirince olaylar orada karışacak. Bakalım şimdi başlıyor. Yavaş yavaş geliyor. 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 Ne yapar fareler? Üstüne atlar mı dersin?
Evet, dostlar.
Hepsi.
Evet, Yusuf.
Bütün fareleri. Ah sen ne kadar kötüsünüz ya.
Kötü değil, güzel.
<laughs> Güzel mi?
Aha işte böyle atladı. Kızgın öğretmenin üstüne de kek döküldü kafasına da, gördün mü? Bu bölümü de bitirdik arkadaşlar. İkinci bölümün birinci senaryosu bitti. İkinci bölüm değil mi? Doğru. İkinci bölümün nasıl olacak Ahsen? İkinci bölümün birinci bölümü mü bu?
Birinci bölüm.
Evet, birinci bölüm bitti diyelim o zaman. Bitti.